Bugün dikiz aynamı değiştireceğim. Bu aracı karavana çevirdikten sonra, yani normalde çok zor arkayı görmek ama arkayı hiçbir şekilde göremiyoruz. Park halinde falan. Bugün onu halletmek istiyorum. A101'den aldım. Hem kayıt hem de geri görüş için kullanacağım. Çünkü bu haliyle hiçbir şekilde arkayı göremiyorum. Gerçi park halindeyken yakınlığı, uzaklığı gösteren bir şey var. Alet taktırdım ama bu daha kullanışlı olacak. Çekebilirsem takma aşamalarında çekeceğim. Orada görüşürüz. Üste takmayı düşünüyoruz. Fren lambasını orada, arka kamerayı oraya takmayı düşünüyoruz. Kamerayı bu üste koyacağız. Tesisatı da içeriden götürecek. Ha, oradan yer çıktı değil mi? Adını vermedi. Ben çalışıyorum burada dedi.
O çalışıyor. O zaman firmanın adına şeyin numarasını alırsın abi.
Aynen aynen.
Bu işlemi yaptırdığımız yerde Esenler'de. Ustamız Kamuran Usta. Bu peki Volkswagen araçlarda herkes takamıyor. Öyle bir durum var değil mi?
Evet abi.
Yani burada biz sadece burayı, çoğu kişi burayı tarif etti. Burada takılıyor diye.
Abi takamıyoruz derken şöyle bir sorun var. Geri vitese taktığı zaman kameralar bazen titreme yapıyor.
Ha.
Öyle bir sıkıntı olabiliyor.
Çünkü daha önce bu işi takan bir arkadaşım vardı benim. Daha önce bir kere taktırmıştım bir arabaya. Abi de transporter'a sadece de burada takarlar. Buranın adresini verdi, orada takarlardı. Biz de ona göre geldik yani aslında.
Abi transporterlarda, Audi grubunda, Volkswagen grubunda geri vitese taktığı zaman kamera pırpırlama yapıyor. Görüntü gidiyor. Araba çalışmadığı zaman bir sıkıntı yok da araba çalıştığı zaman yapıyor onu. Onu araya da bir röle koyuyoruz, düzeltiyoruz.
İşte o role işte o asıl şey oymuş.
Şimdi bakacağız bakalım yapacak mı yapmayacak mı ondan sonra.
Peki aynayı söker miyiz yoksa yanına altına falan mı?
Aynanın üstüne geçecek abi o.
Hı hı. Ayna kalacak yani.
Tabii tabii. Bunu A101'den mi aldın?
Hı hı.
Keşke bir tane daha alsaydık yedek.
Öyle mi?
Nasıl cihaz peki? Yani kullanışlı mıdır?
Abi şimdi bunların arka kamerası özel kamera. Her kamera olmuyor buna.
Hı.
Yani bir tane yedekli alsaydınız iyi olurdu. Şimdi yarın bir gün bozulsa yaptırmaya yer bulamazsın.
Kamera uymaz mı yani?
Normal kameralar uymuyor abi. Bu kayıtlı kameralar ya.
Allah Allah. Ha, o direkt aynanın üstüne geçiyor.
Evet abi.
Ben de diyorum sökeceğiz bir daha.
Bu üstündeki ayna şey ayakta.
Ha, anladım. Ayak görevi görecek onu.
Kaç para bu?
198 lira mıydı? Yanlış olmasın. 189 lira mı? Öyle bir para.
Aa, keşke bir tane alıp koysaydınız ona.
Vallahi düşünemedim yani, dedim bir problem çıkacağını
Ya çok sık bozulan bir şey değil ama bozuldu mu da yani.
yaptıramazsın diyorsun. Fiyat olarak ne diyorsun?
İyi yani.
İyi değil mi? Hoppa. Sürekli mi göreceğiz biz yoksa vites takılınca mı?
Abi bunun bir köşesinde hem geri hem önü kaydetmesi lazım bunları.
Aha, öyle bir kayıt var.
Bir de geriye taktığın zaman komple ekran olarak çıkıyor.
Ha.
Geriden çıkardığın zaman önü çekiyor, bir köşesinde de arkayı çekiyor.
Yok, sürekli gösterir mi diye.
Tabii tabii.
Yani yolda giderken de gösterir mi?
Gösteriyorum yani.
Yansıdığı için görünmüyor herhalde. Ben navigasyonlu da bir ekran almak istiyorum aracın teybinin yerine ama.
Ucuz da var, 300 liraya da var ama işte diyorsun yani. Memnun kalmadım. Kamran abi. Evet. Ben şurada bir siren takıyorum.
Kamerayı buraya taktım. Ersin çok güldü.
Kapağı açık galiba, değil mi?
Kapağı açık mı değil. Kapağını da aldım.
Güzel oldu.
Bence de oldu.
İleri görüş kamerası oldu.
Çekemeyenler olabilir tabii. Kısmı söktük.
Kamera yamuk ya. Bak Pioneer tabelasını gösteriyor, bizim dükkan tabelası. Şimdi geriye taktığın zaman bu komple geri olacak.
Hı hı. Anladım. Onun yer değiştirme şansımız var. Ben yolda giderken de arkayı sürekli seyredeyim gibi bir şansı var mı?
Yok abi. Yok. İşte buradan göreceksin.
Hep orayı görecek.
Evet.
Hmm.
Ya bunlar o kadar çok da profesyonel şeyler değil abi. Yani parasına göre cihaz. Açık mı kontrol?
Açık.
Tak geriye.
Ha.
Şimdi geri. Çıkar abi, arabayı çalıştır.
Full gösteriyor.
Bir de öyle deneyelim. Dur bir gelsin.
Görüntü geldi.
Tak geriye. Tamam, sıkıntı yok.
Tamam.
Çıkar abi.
İstop ediyorum.
Kamerayı taktık. Geri görüş aynanın içinde bu. Şimdi gelmişken burada güzel bir Android'li teyip, kamera, navigasyon hepsi içinde olan bir sistem. Yani bir teyip ve ekran taktırmayı da düşünüyoruz. Gelmişken şurayı komple değiştireceğiz. Bu artık çok işlevsel değil. Bu zaten kaset yeri olan bir eski sistem. Teyip. Onu da değiştirmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Bu iş bitince onu da halledeceğiz. Heh, doldurmuşuz içinde değil mi? Hepsi var Adır abi bizde.
Araba var mı olacak?
Bu da soğutmadan.
Ustam yemeğin geldi ha.
Tamam abi.
Heh, geldim.
Çıkan teybimiz de bu. Orijinal teybi. Aslında bu iş planımızda yoktu ama dedik gelmişken orada güzel bir teyip bulmuşken onu da yapalım. Bu da bitsin dedik.
Kolonlar bozuk ama.
Hı hı. Onlara da bir bakmamız gerekiyor.
Programımızın canım sponsoru Biyolog Leke Kremi ile cildinizdeki tüm eşitsizlikleri
Şu anda bir sağdan ses geliyor galiba.
Evet abi.
gideriyoruz.
Navigasyonumuz çalışıyor mu?
Çalışacak abi. Yüklenecek o da.
Hı hı. Vay.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor usta, benimki geliyor mu?
Tamam geliyor, tamam.
Tamam.
Telefonu eline almadan görüşme de yapabileceksin.
Buradan görüşebileceğim.
Telefondaki müzikleri de dinleyebilirsin.
Ha.
USB de olacak.
Tamam.
Derman sendedir. Zülüflerin dökse yüze meze, doyulur mu doyulur mu?
Çıkan kolonumuz. Kolonda hiçbir şey kalmamış. Bitmiş. Buradan zaten ses gelmiyor sol taraftan. Şimdi hazır böyle bir şeye girmişken hepsini değiştirelim dedik. Evet. İşi bitirdik. Şu anda aracımda yeni bir geri görüş kameram ve kayıt yerim var. Kamerayı taktık. Geri görüş, ön kamera, arka kamera var. Şu anda teybimiz, iki tane kolonumuzu da değiştirdik. Bu şöyle navigasyon olarak da kullanacağım bir alet. Bakalım. Böyle bir alet. Bunu tabi zamanla daha iyi çözeceğiz. Evet. İşimiz bu kadar. Bugünkü işimiz kamera ve teyip ve kolonlar değişimini yaptık. Bu kadar. Şimdi eve geri dönüyoruz. Bakalım nasıl bir navigasyonu var.